Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hemen çok hızlı seri bir şekilde otuz altı tane küremiz var. Bunları açacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Çok seri bir şekilde. Çok kötü başladık, görüyorsunuz. Arka arkaya dandik kostümler alıyoruz şu anda. Yani dandik. Yani yani çok dandik kostümler aldık derken bir tane efsanevi aldık galiba. Çok galiba oynamasam da idare eder. Yani, yani güzele benziyor. Hiç oyunda görmedim. Devam ediyoruz. Yine aldık bir ihtişamlı özümüzü. Başladık. Kötü gidiyoruz. Bu, bu vardı galiba, ben de hatırlamıyorum ama bende olması lazım. Evet. Bak güzel. Arka arkaya iyi oldu. on altı. Yap hareketini. Yapmadı. Yapmadı. Dandik. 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 Evet, videonun sonuna geldik. Çok hızlı bir şekilde kürelerimizi açtık. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler.